Evet, doğru okudunuz. Elektrikli Astra'mız ile 2400 kilometre ortalama bir yol yaptık. Küçük bir Anadolu turuydu bu. Okulların tatil olduğu hafta öncelikle 10 Kasım'da Anıtkabir'de Atatürk'ümüzü ziyaret ettik. Daha sonrasında Nevşehir'de Kapadokya, Ürgüp, Avanos, Göreme bölgesini ziyaret ettikten sonra Aksaray'a döndük ve tekrar Ihlara Vadisi'ne gittik. Ihlara Vadisi'nden sonra Adana'da küçük bir gastronomi turu yaptık ve hemen akabinde Mersin'de tantuni yemeye, daha sonrasında Antalya yolu üzerinden, ki bu yol çok çok virajlı ve zorlu bir yol olmasına rağmen aracımızda çok güzel bir performansla devam ettik. Side'de bir gece konakladık. Side Antik Kenti'ni ziyaretimizden sonra tekrar Muğla'ya geri döndük. Elektrikli araçlarla uzun yol yapılır mı sorusunu soranlar için ve ön yargılı olanlar için bu bir referans olabilir. Biz de bir yaşındaki aracımızda ilk defa böyle bir deneme yaptık ve çok çok memnun kaldık. Herkese iyi sürüşler dilerim.